Philip Morris International, bağımlılık yapıcı ısıtılmış tütün ürünü IQOS'un sadece yetişkin sigara kullanıcılarına yönelik olduğunu söylüyor. Ama uluslararası bir muhbirin yeni sızdırdığı belgeye göre IQOS pazarlama planları PMI'nin çok daha geniş bir kitleye göz kırptığını gösteriyor. Philip Morris, Japonya'nın 2019 tarihli belgesi, şirketin diş hekimleri, hükümet yetkilileri ve diğer yetkilileri etkilemeyi planladığını ve hatta Tokyo Olimpiyatlarına katılmayı bile planladığını ortaya koydu. Niçin? Zararlı ürününe yaygın destek toplamak için. Bu, dünyanın en büyük sigara şirketinin elektronik tütün ürünü hakkında dile getirilen diğer endişeleri artırıyor. Uzmanlar sorguluyor. IQOS'un yaydığı şey aslında duman mı? IQOS'ta aslında ne kadar nikotin var? IQOS'un emisyonları hangi tehlikeli bileşenlere sahip? Artık kanıtlar pazarlama planındaki taktiklerin tüm dünyada kullanılmakta olduğunu gösteriyor. Başarılı olursa PMI yeni türde bir tütün salgını oluşturma yolunda olabilir. Bu kadar hayat tehlikedeyken PMI'nin IQOS hakkında dediklerine gerçekten nasıl inanılabilir? Daha fazlası için exposetobacco.org.